Eleştirmenler tarafından yaşayan en büyük gitarist olarak anılan Jose Feliciano, 21 Temmuz'da Bodrum'da sevenleriyle buluşuyor. Doğuştan görme özürlü olan 1945 doğumlu Porto Rikolu şarkıcı ve gitarist, yaşayan en büyük gitarist, en iyi pop gitaristi, iyi caz ve en iyi rock gitaristi unvanları elinde tutuyor olmasının yanı sıra 16 kez aday olduğu Grammy'de 8 Grammy ödülü kazandı.
Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry
Sanatçının dünya çapında da sayısız prestijli ödülü bulunuyor. Dünya müzik tarihinde bir efsane olarak müzik yaşamına devam eden Jose Feliciano, Light My Fire, California Dream, Gypsy gibi pek çok sevilen ünlü şarkının bestecisi, soft rock, Latin pop, bolero ve akustik kralı olarak bilinir.
Christmas. Feliz Navidad, próspero año y felicidad.
Gitarın yaşayan efsanelerinden Feliciano, 21 Temmuz Cumartesi akşamı saat 21.30'da Bodrum Antik Tiyatro'da müzikseverlerle buluşacak.